Merhaba sevgili öğrenciler, Dilek Öğretmen ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıvıları ölçme konusu ile ilgili problem çözeceğiz. Sıvıları ölçme konusu ile ilgili eksiği olan arkadaşlarımız için konu anlatım videomuzun linkini yukarıya bırakıyorum. Konu anlatım videosunu izleyip eksiklerini giderebilirler. Sıvıları ölçme ile ilgili sizlere çok güzel beş tane problem hazırladım. Beraber bu problemleri çözdükten sonra artık bu konuyla ilgili karşınıza çıkacak olan hemen hemen her soruyu çözeceksiniz. Hazırsanız ilk soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuz, Ali Bey'in çiftliğinde bir inek günde üç sürahi süt veriyor. Bir koyun ise bir sürahi süt veriyor. Buna göre iki inek ile iki koyun bir günde toplam kaç sürahi süt verir? Problemi çözebilmemiz için öncelikle problemi çok iyi okuyup çok iyi anlamamız gerekiyor. Ardından sıvıları ölçme konusuyla ilgili özellikle sorulan problemleri görsellerle ifade ederseniz eğer çok daha rahat çözersiniz. Hata yapma şansınız çok azalır. Hemen sorumuzu adım adım okuyalım ve görselleştirelim. Ali Bey'in çiftliğinde bir inek üç sürahi süt veriyormuş. Bir inek bir günde üç sürahi süt veriyormuş. Bir koyun ise bir sürahi süt veriyormuş. Benden ne istiyor? İki inek ile iki koyunun verdiği süt miktarını istiyor. Hemen bakıyorum. Görselde de görüyorsunuz. Bir inek günde kaç sürahi süt veriyordu? üç sürahi süt veriyordu. İki inek o halde günde kaç sürahi süt verir? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sürahi süt verir. Bir koyun günde kaç sürahi süt veriyordu? Bir sürahi süt veriyordu. İki koyun günde bir, iki sürahi süt verecek. O halde altı sürahi sütü inek, iki sürahi sütü de koyun verecek. Ali Bey'in çiftliğinde bir günde toplam kaç sürahi süt olacak? sekiz sürahi süt olacak. Süpersiniz. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Bir kase üç kepçe çorba ile dolmaktadır. Bu kaselerden dört tanesini doldurmak için kaç kepçe çorbaya gerek vardır? Bir kase kaç kepçe çorba ile doluyormuş? üç kepçe çorba ile doluyormuş. Benden bu kaselerden dört tanesini doldurmak için kaç kepçe çorbaya ihtiyacım olduğunu bulmamı istiyor. Birinci kasem, ikinci kasem, üçüncü kasem ve dördüncü kasemin aldığı toplam kepçe miktarlarını soruyor. Bir kasede Bir kase üç kepçe çorba ile doluyorsa diğer kasem de üç kepçe çorba ile dolacak. Üçüncü kasem de üç kepçe çorba ile dolacak ve dördüncü kasem de üç kepçe çorba ile dolacak. O halde kepçelerimi sayarsam kaselerimi doldurmak için kaç kepçeye ihtiyacım olduğunu bulabilirim. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kepçeye ihtiyacım varmış. Ya da içimizde üçerli ritmik sayması çok iyi olan, çok iyi olan arkadaşlarımız ne yaptılar? Hemen üçerli saydılar. üç, altı, dokuz, on iki. O halde dört kase çorbayı doldurmak için benim on iki kepçe çorbaya ihtiyacım var. Süpersiniz. Hemen bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz, bir kilogram portakaldan bir sürahi portakal suyu çıkıyor. Bir sürahi üç su bardağını doldurmaktadır. üç kilogram portakaldan kaç su bardağı portakal suyu elde edilir? Hemen sorumuzu okuyoruz ve görselleştirerek sorumuzu çözmeye başlıyoruz. Kesinlikle siz de bunu yapın. Resminizin çok iyi olmasına gerek yok. Sadece karalamanız dahi yetecektir. Bu sizin daha az hata yapmanızı sağlayacak. bir kilogram portakaldan kaç sürahi portakal suyu çıkıyor? Bir sürahi portakal suyu çıkıyor. Bir sürahi üç su bardağını doldurmaktaymış. Hemen görselleştiriyorum. Bir sürahimde üç su bardağını dolduruyor. Benden üç kilogram portakaldan kaç su bardağı portakal suyu elde ettiğimi bulmamı istiyor. bir kilo portakaldan bir sürahi portakal suyu çıkıyorsa o halde üç kilo portakaldan bir, iki, üç sürahi portakal suyu çıkacak. Bir sürahi portakal suyu üç bardağa eşitti. O halde hemen sürahilerimin karşılarına bardakları çağırıyorum. Bir sürahi üç bardağa eşit. Diğer sürahim de üç bardağa eşit ve diğer sürahim de üç bardağa eşit. Sürahilerimin karşısına denk gelen bardak sayılarını toplarsam eğer üç kilogram portakaldan kaç, porta, kaç su bardağı portakal suyu elde edeceğimi bulabilirim. Sırayla sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ya da üçerli ritmik sayması çok iyi olan arkadaşlarımız ne yaptılar? Bir çırpıda üçerli ritmik saydılar. üç, altı, dokuz. O halde üç kilogram portakal suyundan kaç su bardağı portakal suyu elde edeceğim? dokuz bardak su bardağı portakal suyu elde edeceğim. Çok güzel. Hemen dördüncü sorumuzda devam ediyoruz.
Dördüncü sorumuz, Duru çiçeğini sulamak için saksıya günde bir bardak su döküyor. Duru iki haftada saksıya kaç bardak su döker bulmamızı istiyor. Hemen sorumuzu, problemimizi görselleştirelim. Ama öncesinde benim bu soruda bilmem gereken bir bilgim var. Nedir o? Soru kökünde benden istediği iki haftayı bulmam gerekiyor. Nasıl bulmam gerekiyor? İki haftanın kaç gün ettiğini bulmam gerekiyor. Neden? Çünkü benden, benden soruyu çözerken bana şu bilgiyi vermiş. Duru çiçeğini sulamak için saksıya bir günde bir bardak su döküyormuş. O halde benim soru kökünde yer alan bu iki haftanın kaç gün yaptığını bulmam gerekiyor. Hemen hatırlayalım. Bir hafta kaç gündü? Yedi gündü. Harikasınız. Hemen yazıyorum. Bir hafta yedi günse o halde iki haftam kaç gün yapacak? yedi ile yediyi topluyorum. on dört gün yapacak. Duru çiçeğini sulamak için saksıya bir günde kaç bardak su döküyordu? Bir bardak su döküyordu. O halde Duru on dört gün boyunca çiçeğini sularken saksıya kaç bardak su dökecek? on dört günde on dört bardak su dökecek. Süpersiniz. Çok iyi ilerliyorsunuz. Şimdi sıra beşinci soruda. Hazırsanız sorumuz geliyor. Bir demlikten dokuz bardak çay çıkıyor. iki demlik çay yapılıp on dört bardak içilirse geriye kaç bardak çay kalır? Sorumu önce çok iyi okuyorum ve çok iyi anlıyorum. Biliyorsunuz problem çözmenin temel şartlarından bir tanesi nedir? Soruyu çok iyi anlayabilmeniz. Ardından sorumuzu görselleştirerek çözmeye başlıyorum. Bir demlikten dokuz bardak çay çıkıyormuş. Benden iki demlik çay yapıp bu iki demlik çaydan on dört bardağını içmemi istiyor ve geriye kalan çay miktarını bardak cinsinden bulmamı istiyor. Kaç demlik çay demledik? iki demlik çay demledik. Peki bir demlikten kaç bardak çay çıkıyordu? dokuz bardak çay çıkıyordu. Hemen görselleştiriyorum. Bir demlikten dokuz bardak çay çıkıyor. O halde diğer demliğimden de dokuz bardak çay çıkmayacak mı? Evet, süpersiniz. Diğer demliğimden de dokuz bardak çay çıkacak. Peki iki demlikten toplam kaç bardak çay çıktı? Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz bardak çay çıktı. İkişerli ritmik sayması çok iyi olan arkadaşlarımız ne yaptılar? Hemen bir çırpıda ikişerli sayarak bardak sayılarını buldular değil mi? Bir de ikişerli sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on sekiz. on sekiz bardak çay çıktı. Peki ben bu çıkan çaydan kaç bardak içtim? on dört bardak içtim. O halde on sekiz bardaktan on dört bardak çayı çıkartırsam geriye kalan, geriye kalan çay bardakları sayısı benden istediği cevap olacak. sekizden dört çıkarsa dört kalacak. birden bir çıkarsa sıfır kalacak. on sekiz bardak çay demledik. on dört bardağını içtik. Yani çay miktarımız azaldı. O halde azalıyorsa ne yapıyorduk? Çıkarma işlemi yapıyorduk. Çıkarma işlemi yaptım. sekizden dört çıktı, dört kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Geriye dört bardak çay kalmış. Arkadaşlar harikaydınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Başarmak için bizi takip etmenizi öneriyorum. Videomuzu beğendiyseniz abone olup arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.